Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda Toprak var ama in- bir önceki bölümdeki internet yok. Bir önceki bölümü çektik, üç dakika çekmişiz.
Arkadaşlar elektrik kesildi geldi.
Bir önceki bölümü üç dakika çektik. Böyle Toprak'la biraz tartıştık. O ben sinirinden kapattı sandım ama şeyden kapatmış.
Ay gördüm seni. Şunun içindesin.
İşte kızgın elektrikler kesilmiş, ondan kapatmış.
Ne yapıyorsun? Toprak.
Şimdi toprağı bekleyeyim iki dakika, yoksa ben de bitki başlayayım mı hiçbir fikrim yok.
Toprak.
Sen demiş ki kaçtasın?
Bitki.
Ben de iki sıfırdayım.
Ha?
Ne? Kime diyorsun?
Omurcik.
Abi ben daha Dibirike'ye girmedim, sen girdin mi?
Ya hayır ben hub, hub, ben hub bir, hub bir.
Hub kaçtasın?
Ben de birdeyim. Toprakla ay.
Arkadaşlar bu arada Sky ay, Star Wars Texture Pack'i gördüm. İnanın umarım beğenmişsinizdir. Kaldır diyorsanız kaldırırım. Ee, ay yanlış yere gidiyorum. Kaldır diyor ama başka texture pack'lerim de var.
Bir
Yeni texture pack yükler diyorsanız yüklerim. Sorun yok. Ben öğrendim zaten, biliyordum. Ee, bak göstereyim şimdiki texture pack'lerimizi istiyorsanız.
Ben İsmet üçü kullanıyorum.
Mia var. Huawei bu Faithful otuz iki pack. Onu bilmiyorum ama bu çok güzel.
Ondan da hayvan gibi ben de hayvan gibi pek var ve ben
Ha, ben İsmet R G'nin texture pack'ini sildim.
ben İsmet R G R G V üç var. Sende V beş vardı ve bende V beş de var.
Ben başka YouTuber'ların başka YouTuber'ların e, texture pack'iyle anlamayacağım.
V dört de var ama V dördü kullanıyorum.
Neden?
İsmet R G çok güzel bir pek yaptı. İsmet R G Legend Pack. Onu işte <coughs>
Hayır hayır Toprak boş ver.
Bir dakika.
Bir da iki dakika olmuş bile. Bir şey yapmadık. Tamam. Demek ki
tamam hadi gel. on on on.
dört dört
Hayır ona girmedin ama sen.
Bir dakika, bir iki iki.
dört
İki.
on şey.
dört abi.
Ben de iki
dört dört daha on on Toprak dörde gel.
üçe gel. üçe gel. üçe. üçe gel. üçe gel. Red'e gel.
Jedi'ye gel.
üç üç üçte Türk var.
dört.
üçte Türk var, Türk.
Ha.
O yüzden. Ulan o beni hub.
Service full diyor.
girdim.
<laughs> Oyun bitmiş herhalde.
Hayır bitmedi. Ben girdim daha yeni.
Niye? Ya server işte.
Evet.
Geldi bir iki iki.
Gel.
Ay yeni başlıyor güzel.
Hayır.
Hop enter. Çabuk.
Be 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 be. Be be.
Ben Castle'a değil de Fantasy'ye veriyorum.
Niye? Fantasy'ye.
Evet, artık hep aynı F F. Zaten
Ben fantazide oynamam ama.
Fantasy şey değil mi?
Ya ben fantazide P V P yapamıyorum oğlum.
Ben de ben de kasıyorum.
Hangi takımsınız?
Abi kas ne o? Kas ne mi? He?
Hayır, ben, ben ona ben benim bilgisayar kasıyor. Arkadaşlar üçte
Toprak neden mavisin?
Benim kasnede de kasmıyor. Hiç, hiçbir map'te kasmıyor da.
Arkadaşlar üçte texture pack'i yük, yükle dersiniz. Yani üçte default texture pack. O oyun konsolunda e, Türkçe Ahmet'e var ama biz ben
Yalnız üçte P V P'ni bozabilir.
Vote.
benim bilgisayarda kasıyor. Çok be, seviyorum ama kasıyor benim bilgisayarda. O yüzden yapamam. Başka şeyler, başka texture pack'ler söyle önerirseniz sevinirim.
Se Onurcan az geliyor.
Bu arada boşuna üç dört dakika geçti.
Kasmıyor lan. Ya nasıl oluyor?
Yazacağım. Kastı kasıyor basıyor.
Of, beklemek abi kırk sekiz saniye, toprak beş dört dakika on üç saniye, on altı saniye, on yedi saniye oldu yani. Boş söylemekle geçti. Bir kere kaçıncı bölüm olduğunu bilmediğim bölüm. Bence başka bölüm çekelim mi? Yoksa kalsın mı? Ya da bu anlatım bölümü olsun. Evet. Ne yapacaklarımızı anlatalım. Ana nasıl kazanıyor la?
Videoya
Eh.
ay login diyorum ya.
Şu an Onurcan biraz önce videoya e, davetsiz misafir geldi.
Evet.
Evet evet.
<laughs> Baskın yedik odada.
Hayır, just oynuyorum.
Dın dın dın.
Abi ben de burası çok fena kasıyor.
Ben de hiç kasmıyorum.
Çok fena kasıyor.
Abi hayır, buraya oynamıyorum lan. Baksana bilgisayar çöktü yani.
En sevmedim.
Ben de
Abo abo çok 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 kasıyor lan, ben çıkıyorum.
ben de çıktım.
Ben de çıktım.
Ben kastığı için değil ya ben bir dakika bire bakayım.
Gel bomboş.
Kaç?
iki.
Oo, bir, bir ama dolu. Ben şimdi çıktım.
Önerirsiniz. Başka GameTech diye server var.
on iki bomboş.
on ikiye girelim.
Oraya gelmemizi de gel, gitmenizi de öneririz. Ya GameTech'te Egg Wars var, Bed Wars var.
on ikiye girelim.
dört.
Oradaki e,
Hadi sonra. üç.
Ya hayır, birisine giriyor.
bu arada benim premium hesabım yok. Söyleyeyim.
Yüzde üç.
The Bridge kaç?
Başka serverlara gittiğimizde söyleyebiliriz. Ee, yani gittiğimizde söyleyebilirsiniz.
Düştüm.
Hep ben, ben giriyorum. Hep ben.
Sen çıksana bir.
Mesela Game Türkiye server var.
Neden?
Bende
Ee,
çok Egg Wars var, Bed Wars var, Faction var. Faction çekmem büyük ihtimalle de. Egg Wars var filan.
Ben girdim.
Onları çekebilirim istiyorsanız. Zıvitke kaç? Zıvitke kaç?
Oradan da mavi takıma girmek zorunda.
O Game Türk'ün oynarız.
Orada.
Beğenirseniz on like'tan fazlasını atarsanız, abone olursanız e, o I P'sini veririz.
Neyse adamı kestim.
Adam girdi içeriye. Hayır. Bayraklarımızı kır, kırarsa oyun da bitiyor.
Bu bölüm size bu server'ın I P'sini vereceğiz.
Bayrak Bayraklar
Ama Toprak biliyorsa, ben bunu bilmiyordum. Çok önceden yaptım, unuttum.
neredeler?
Toprak Zıvitke kaç?
Benim aklım gidiyor içinde. Bu ne ya? Bu benim minnacık bir ev yapmışlar ya.
Bu bölüm tanıtma amaçlı olsun. Bu bölümde sonuna kadar zaten hiçbir şey yapmadık.
Bu ne? Çatı da yapmış.
Evet, diğer bölümde görüşmek üzere. Az, zaten biraz <laughs> birazdan çekeceğiz.
Kırmızı takım değil mi toprak?
Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone ve like, abone olmayı unutmayın. Like atmayı da kesinlikle unutmayın.
Diye.
Oh.